Saatli Maarif Takvimleri ve İmişehir Köyü mutlu günler diler. yirmi Nisan Salı. Güneş Sevr Boğa burcuna girer. Sitte-i Sevr'in evveli, Sevr fırtınası. Bu vatan çocuklarımız ve torunlarımız için cennet yapılmaya layıktır. Atatürk. Günün tarihi. bin dört yüz elli yıl önce bugün İslam Peygamberi Hazreti Muhammed Mekke'de doğdu. Kureyş kabilesinden Abdullah ile eşi Amine'nin oğluydu. kırk yaşına geldiği sırada Cebrail adlı melek aracılığıyla kendisine ilk vahiy geldi. Daha sonra çevresindekileri yeni bir dine çağırmaya başladı. Putlara tapmanın günah olduğunu ilan ediyordu. Fakat kurdukları düzenin bozulmasını istemeyen Mekkelilerin baskısı karşısında kendisine inananlarla Medine'ye göç etti. Aralarındaki savaşlar Müslümanların başarısıyla sonuçlandı. Büyük bir din doğuyordu artık. Mümtaz Arıkan. Günün tarihi. doksan dokuz yıl önce bugün Güney Osetya'ya Sovyetler tarafından otonomi hakkı tanınmıştı. altmış yıl önce bugün Küba'ya Castro hükümetini yıkmak için C I A tarafından gönderilen askeri kuvvetler Pig of Base körfezinde çıkarma yapmaya çalışırken Kübalılar tarafından geri püskürtülüp başarısızlığa uğramışlardı. on üç yıl önce bugün serbest güreşte bin dokuz yüz kırk sekiz Londra Olimpiyat şampiyonu olup bizlere bu dalda ilk altın madalyayı kazandıran güreşçimiz Gazanfer Bilge ölmüştü. Güneş Boğa Sevr burcunda. Bugün Güneş Boğa burcuna girmiş olduğundan bahar faslının ikinci ayı başlamıştır. Sitte-i Sevr'in başlangıcı. Sitte-i Sevr'in halk arasında adı Boğa soğuğudur. Sevr Arapçada boğa demektir. Bu soğuklar Güneşin Sevr burcunda bulunduğu günlere rastladığından buna altı anlamına gelen sitte sözcüğü eklenerek Sitte-i Sevr denmiştir. Boğa burcunda altı günlük süren soğuk demektir. Boğa burcunda doğanlar yirmi Nisan yirmi bir Mayıs. Boğa burçlardaki ikinci işarettir. Boğa burcunda doğanlar hayatın iyi yanlarını severler. Devamı yarın.